Sayfada da paylaşabilir misin şey? Linki. Bursa Amatörünsesi Facebook'ta. Nereye? Şuraya. Ses. Sevgili spor severler, Fethiye sahasından iyi bir pazar diliyoruz. Bölgesel Amatör Lig sekizinci grup mücadelesi, Bursa temsilcimiz Fethiye İdman Yurdu, Manisa temsilcisi Alaşehir Belediye'yi konuk ediyor. Karşılaşma az önce başladı. üçüncü dakika içerisindeyiz. sıfır sıfır eşitlik. Latif hızlı geçtik. Sinan'a geçmedi top. Orada Latif'in Sinan'ı kaçırmak istediği pozisyonda defansta müdahale Muhammed'den.
Evet, kadroları sizlerle paylaşmak istiyorum. Temsilcimiz Fethiye İdman Yurdu'nun kalesinde Faruk Polat var. Yusuf, Yunus Emre Çabuker, Can Türk Güngör, Mustafa Acun, Sinan Yıldırım, Kadir Yiğit, Muhammed Furkan Keskinoğlu, Cenk Cengiz yeni transferi, Ahmet Zeki Barlas ve Yusuf Canbali yine Kafkas Spor'dan yeni transferi. on birde bugün Latif Aklan şeklinde ilk on biri Fethiye İdman Yurdu'nun temsilcimizin İbrahim Meriç, Hüseyin Erden, Osman Demir, Cihat Kahraman, İlker Ekim, Melih Sağlam, Yusuf Cebeci, Yaşar, Mirap Aslan Türk, Ersel Ayberk Karaca ve Emrah Yelbey de ilerleyen dakikalarda forma bekleyen isimler arasında. Ali Ekber Selçuk, Sportif Direktörü Fethiye İdman Yurdu'nun Recep Yılmaz var bugün takımın başında. Bildiğiniz gibi Ömer Faruk Uzuner teknik direktör cezalı olduğu için bu maçta takımının başında değil. Recep Yılmaz Fethiye İdman Yurdu'nun teknik direktörü, teknik sorumlusu olarak görev yapıyor. Konuk ekip Alaşehir Belediyespor'un kalesinde Batuhan Ataş var. Bilal Demir, Bahri Yıldırım, Muhammed Ali Şengül, Ahmet Hakan Boldan, Şeref Ercan, Berkan Taşkıran, Halil Eroğlu, Egemen Baysal, Cevdet Enes, Varbil, Eray Göl on bir ile sahada Süleyman Can Adak teknik direktör, teknik sorumlu Alaşehir Belediyespor'da. Semih Aktan karşılaşmanın orta hakemi İzmir bölgesinden, Osman Öztekin Denizli, Gönül Karasakal ikinci yardımcı, o da İzmir bölgesi. Dördüncü hakemde Kadir Gündoğdu, o da Denizli bölgesi hakemi. Karşılaşmanın gözlemcisi Özcan Öztürk de Çanakkale bölgesinden. Evet, çıkış maçı olarak gördüğü bir maç temsilcimizin bu maç sevgili spor severler mutlak kazanmak istediği, yine yedinci haftadan itibaren yirminci haftaya kadar sürdürdüğü liderliğini tekrar geri almak istiyor Fethiye İdman Yurdu temsilcimiz. Bildiğiniz gibi kırk dört puanla bin dokuz yüz altmış altı Edremitspor lider oldu grupta. Temsilcimizin kırk üç puanı var. Mutlak bu maçı kazanmak için sahada temsilcimiz Cantürk Güngör, Yusuf Canbali, Furkan Keskinoğlu, Kadir Yiğit, kırmızı kart cezalısı Mahmut Güleç ve yine Hakan Çorlak bugün takımda yerini alamadı. Değişiklikler de var Fethiye İdman Yurdu'nun temsilcimizin on birinde.
Orada Mustafa Acun kontrol edemedi. Taç. yirmi birinci hafta karşılaşması. yirmi maçta on üç galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet, otuz beş gol atıp on iki gol gördü kalesinde temsilcimiz. kırk üç puanla ikinci sırada. Rakibi Alaşehir Belediyespor ise yirmi maçta yedi galibiyet, altı beraberlik, yedi mağlubiyet, otuz altı gol atıp otuz dokuz gol gördü kalesinde. yirmi yedi puanla on birinci sırada mücadele ediyor, haftaya girdi temsilcimiz. Furkan güzel döndü. Sonrasında ona arkadan yapılan müdahale. Şeref orada adeta Furkan'ı formasından tuttu çekti.
Kadir hızlandırın Kadir. Söyle hızlandırın Kadir.
Serbest vuruş orta sahada kendi yer alanına kullandı. Muhammed Furkan Keskinoğlu. Mustafa Acun'la paslaştı. Tekrar Muhammed. Zeki Barlas, Sinan, Sinan, Sinan orada iyi kontrol edemedi. Kaleci Batuhan çıktı, kontrol etti. Orada iyi paslaşmalar ama sonunu getiremedik. Batuhan'ın kaleci vuruşu. Orada Egemen seken top Faruk'ta kaldı. Kadir Yiğit. Latif. Tekrar Kadir. Can Türk'le oynadı. Kendi aralarında temsilcimiz Furkan. Mustafa Acun'u kaçırmak istedi. Taç. dokuzuncu dakika karşılaşmada sıfır sıfır eşitlik. Taç atışı kullanıldı. Can Türk'ten seken top Yusuf Can. Top kaybı. Alaşehir sol tarafa döndü. Barlas'tan baskı. Sonrasında evet Cenk yeni transferi. Taşköprü Taşköprü Spor'dan transferi Cenk.
İlk kez on birde forma giyiyor. Bu hafta içi transfer edildi. Yine Yusuf Canbali de geçtiğimiz haftalarda Kafkasspor'dan transfer edilmişti. yirmi üç numaralı formasıyla Yusuf Canbalı. Temsilcimiz siyah formayla oyun alanında, Alaşehir Belediye ise beyaz forma. Mustafa Acun pası orada sekti top. Orada kartınla mı geldi? Bakıyorum. Evet. Kartını karşılaşmanın hakemi Semih Ak'tan sarı kartı bulamadı bir anda. Yardımcısı Gönül Karasakal'dan aldı ve Ahmet Zeki Barlas da az önceki müdahalenin ardından sarı kart gören isim oldu. Karşılaşmanın da ilk kartı diyebiliriz.
Üç dakikayı yedin lan!
Tekrar oyun başladı. Baskı var. Sinan önde kaldı. Gol pozisyonu. Sinan vurdu. Son anda kaleci Batuhan. Bir anda Sinan baskı yaptı. Topu kazandı. Açısı dardı. Kaleye gönderdi Batuhan. Hatasını telafi etti. Gole izin vermedi. Köşe vuruşu. Sağ kanattan kullanacağız. Ön direk defans uzaklaştırdı Bilal'le. Dönen top Yunus Emre. Latif. Sağ çizgi Cenk. Cenk'in pası Can Türk ileride bu dakikalarda. Can Türk'ün ortası Cenk'in önünde kaldı. Cenk ceza sahası içinde. Yatarak müdahale. Yusuf Can Balı pası Mustafa Acun. Sol çizgi Furkan Keskinoğlu. Furkan. Bir verkaç tekrar Furkan. Orada rakibinden kurtaramadı Bari'den. Bir uzun top. Faruk çıktı. Uzaklaştırdı. Sonrasında dönen top. Offside yok. Arka direkte. Kademede Latif var. Latif arkaya geçse tehlikeli bir pozisyon olacaktı.
Furkan. Furkan orada Mustafa Acun'a yapılan müdahale. Serbest vuruş. Kadir'le kullandık. Can Türk. Can Türk. Can Türk pası. Barlas. Tek de oynadı Cenk. Latif sağ çizgide. Orada Muhammed kademede topu dışarıya gönderdi. Semih Aktan. Can Türk'le Halil'i yanına çağırdıktan sonra birbirinden özür diledi. Tekrar taç atışına oyun başlayacak. Taç atışını Latif uzun kullandı, ceza sahası içine doğru dönen top. Yunus Emre bir kez daha içeriye doldurdu. Defans çıkarttı. Latif, Barlas, Yunus Emre, Furkan. Furkan. Orada Eray'a güzel bir çalım. Ceza sahasına girerken orada müdahale yerde kaldı. Zeki Barlas sanırım, Ahmet Zeki Barlas. Kaleyi cepheden gören bir nokta. Ceza sahası çizgisinin yarım metre dışı.